İyi akşamlar, Özgür Yorum'a hoş geldiniz. Bugün Rojava'da devrimci ve yurtsever önderlere yönelik suikastler gündemimiz olacak. Türk Devleti biliyorsunuz 7 Nisan'da Süleymaniye Havalimanı'nda Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik bir suikast girişiminde bulundu. Mazlum Kobani hemen bu suikast girişiminin ardından yaptığı açıklamada Süleymaniye'de ABD ve anti terör güçlerinin de içinde yer aldığı konvoyun hedef alındığını belirtti. Türk devleti ilk defa beni hedef almıyor ve bunun son olmayacağını da biliyorum dedi. Böyle bir açıklama yapmıştı. Biliyorsunuz bu suikast ve suikast girişimi aslında ilk değil. Türk devleti daha önce de devrimci güçlere, öncü güçlere yönelik suikastler gerçekleştirdi. 23 Mart 2019'da Serikaniye'de düzenlenen saldırı sonucu MLKP Rojava temsilcisi Baran Serhat Bayram Namaz şehit düşmüştü. 4 Ocak 2023'te ise MLKP Rojava temsilcisi Ahmet Şoreş, Zeki Gürbüz'le MLKP komutanlarından Fırat Neval, Özgür Namoğlu yine uğradıkları suikast sonucu şehit düştü. 4 Ekim 2022'de Süleymaniye'de Jineoloji Akademisi üyesi Nagihan Akarsel suikastle katledildi. Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimi Yürütme Meclisi Eş Başkan Yardımcısı Ferhat Şibli de 17 Haziran 2022'de SİHA ile gerçekleştirilen saldırı sonucu şehit düştü. Bunlar sadece birkaç suikast örneği, daha fazlası da yaşandı. Bu suikast ve saldırılar sonucu çok sayıda kişi yaşamını yitirdi, ölümsüzleşti. İşgal saldırılarıyla başarılı olamayan işgalci Türk devleti devrimci önderleri hedef alarak Rojava devrimini özellikle boğmaya, teslim almaya çalışıyor. Evet, bugün gündemimiz DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik bu saldırı sonuçları ve hedefleri olacak. Konuğumuz da Marksist Teori Dergisi yazarı Hüseyin Yeter.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ben hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik yaşanan bu suikast girişimi ya da suikast saldırısı ne anlama geliyor? Ona sokmak gerekir genel anlamda.
Evet. Yakın zamanda, yani Nisan ayının başından itibaren Başûrê Kürdistan'ın Süleymaniye kentinde arka arkaya bir takım gelişmeler oldu. Yani bu gelişmelerden bir tanesi işte iki helikopterin düşmesi olayıydı. Arkasında hava sahasının Süleymaniye Hava Limanı'na kapatılmasının Türk sömürgeci devleti tarafında gerçekleştirilmesiydi. Ve üçüncü olarak da Mazlum Kobani'ye yönelik yapılan suikasttı. Tabii ki bunların arka arkaya kısa sürede böyle gelmesi, sıralanması sorunu önemli kılıyor. İki yönüyle bakmamızda fayda var. Yani bir boyutu bunun güncel nedeni nelerdir? Belki onu biraz sonra konuşabiliriz. İkincisi stratejik ve tarihsel olarak bunun nedeni nedir? Buna kafa yorabiliriz. Bu bakımda anlamını irdeleyebiliriz. Kürdistan'daki özgürlük mücadelesine karşı sömürgeci faşist rejim bugüne kadar 10 yıllardır sömürgeci, soykırımcı, intikamcı, inkarcı ve kirli bir politika izliyor. Bunu sadece Kuzey Kürdistan'da değil, Kürdistan'ın dört parçasına yönelik yapıyor. İşte Rojava'ya yönelik işgal saldırılarına, sömürgeci görüntülerini görüyoruz. Bu yetmezmiş, Başûrê Kürdistan'a yönelik bir işgal saldırısı hem askeri hem istihbari hem iktisadi hem siyasi boyutuyla bu saldırılarını sürdürüyor. Dolayısıyla Kürt halkının bu tarihsel süreçte ulusal iradeleşmesi ve ulusal işbirliği doğrultusundaki gelişmelerine karşı sömürgeci burjuva devlet bunun karşısında yer alarak Kürtleri kendi içinde bölerek, saflaştırarak, hatta mümkünse savaştırarak bu gelişmelerin önüne geçmeye çalışıyor. Tarihsel olarak da bu konuda sabıkası epeyce kabarıktır. Son dönemde Kürdistan'da, Başûrê Kürdistan'da, Rojava Kürdistan'da, Rojhilat'ta ve Kuzey Kürdistan'da Kürt halkındaki ulusal iradeleşme giderek büyüdü ve Kürt halkının kendi kaderini kendi eline alma yönündeki gelişmeleri sömürgeci rejimi rahatsız etti. Bunun son cisimleştiği durum ne oldu? KYB'nin, Bafıl Talabani'nin KSD ile ve PKK ile geliştirmiş olduğu ilişkilerdir. Bu ilişkiler yurtsever eğilimi taşıyan ilişkilerdir. Bafıl Kobani'nin Rojava ziyareti, yine Bafıl Kobani'nin Nevroz açıklaması sömürgeci faşist rejimi ve KDP'yi büyük ölçüde rahatsız etti. Şimdi bu şüphesiz ki KDP ile KYB'nin tarihsel olarak bazı çıkar çatışmaları vardır. Bu çıkar çatışmaları hem siyasi hem iktisadi boyutuyla sürmektedir. Zaten bu partilerin ve örgütlerin kendi içerisinde de bu çelişkileri, çatışmaları görüyoruz. Ama bu çıkar çatışmalarından kaynaklansa bile Süleymaniye'de Bafil Kobani ve KYB'nin Kürt Özgürlük Hareketi ile kurmuş olduğu ilişki yurtseverce bir ilişkidir. Bu eğilimin güçlenmesi gerekiyor. KYB'nin bu gelişmeleri Türk Burjuva Devleti'ni rahatsız etti. Sömürgeci rejim içte olduğu gibi dışta da kamplaştırma, bölüştürme, savaştırma taktiği izlemektedir. Bunu sadece Türkiye'nin içinde değil, Libya'da yaptığı da buydu. Libya'da halkları savaştırdı. Kafkasya'da Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki savaşta da bunu gördük. Rojava'da da bunu gördük. Sürekli bir kamplaştırma, bir düşmanlaştırma durumu var. Dolayısıyla buna karşı bu gelişmelerde öne çıkan, rol oynayan şahsiyetlere yönelik bazı cezalandırma yollarına girdi.
Evet.
Mazlum Kobani sıradan bir insan değildi. Bunlar tabii ki İsrailvari, Amerikanvari yöntemlerdir. İsrailvari ve Amerikanvari yöntemlerin iki özelliği vardır. Bir tanesi sınır ötesinde bu saldırıları gerçekleştirmek. İkincisi suikastlarla gerçekleştirmek ve bunları üstlenirken de Böyle dolaylı, sessiz geçerek ya da bazen de kendi iç kamuoyunlarında açıkça sahiplenme yollarına girebiliyorlar.
Rojava'ya yönelik saldırılar hep güncel. Hep bir şekilde Rojava devrimini boğmak, oradaki önderleri teslim almak ya da önderler üzerinden devrimi teslim almak için saldırılar ve suikastler devam ediyor. Ancak Türkiye'de bugün bir seçim süreci var. Ve bu seçim tarihsel olarak nitelendiriliyor, bir önem atfediliyor. Faşist şeflik rejimi niye böyle bir süreçte, böyle bir seçim sürecinde bu saldırılarını ya da bu suikastleri yoğunlaştırdı, bu suikasti gerçekleştirdi? Buna ilişkin yorumunuz ne olacak?
Şimdi Rojava'ya yönelik sömürgeci rejimin hem işgal saldırı hazırlıkları vardı, hem de suikastlara tanıklık ettiğimizi biliyoruz. Yani sizin de açıkladığınız gibi PKK'nın askeri ve siyasi yöneticilerine karşı bu suikastları gördük. MLKP'nin Merkez Komite üyeleri Bayram Namaz, Zeki Gürbüz ve yine önder kadrolarında Şenol Saltıcı'ya yönelik bu suikast saldırıları devam etti ve bunlar devam ediyor. Şimdi gelinen yerde işgal saldırısı seçim öncesinde uzak bir ihtimal olarak görüyor. Tümüyle mümkün, imkansız değil ama uzak bir ihtimal olarak görülüyor. Bunun nedeni birincisi ABD buna kırmızı kart gösteriyor. Bu işgale karşı olduğunu açık seçik ortaya koydu. Zaten ABD Bafel Talabani ile sömürgeci rejim ve KDP arasındaki ilişkilerin gerilmesi bir yerde bunu göstermiş oluyor. İkincisi Rusya dörtlü masa çalışması yapıyor. İşte Esad tutumunu açıklamasına rağmen sömürgeci rejimin askeri olarak Suriye'de çekilmesi gerekir görüşmemiz için demesine rağmen Rusya'da tam bu süreçte bu toplantılara devam ediyor. Yani İran'ın, Suriye'nin, Türkiye'nin katıldığı bu toplantılar devam ediyor. Bu toplantıların devam ettiği bir süreçte Rusya'nın da böyle bir işgale karşı olduğunu, işgale yeşil ışık yaktığını söyleyemeyiz.
Geriye ne kalıyor? Geriye bugüne kadar süre geldiği bu suikastları sürdürme kalıyor. Üstelik bunun üzerine bir de seçim hazırlığı süreci girmiştir. Bu işgali yapamayan sömürgeci faşist rejim ve tükeniş ya da yenilgili süreç içerisinde olan AKP, MHP faşist şeflik rejimi bu suikastlere yönelecektir. Bunun planlarını yapacaktır. Yani bunu kollayacaktır. Bunun ilk yönelimi Mazlum Kobani'ye yönelik oldu. Orada ABD askerleri olduğu için direkt konvoy hedeflenmedi. Ama bunu devam ettirecekler ve bundan sonra da bu denemeleri devam edecektir. Yani bunu güncel, bu saldırının güncel hedefi, amacı seçim öncesinde mümkünse bir rüzgar, bir hamle ortaya çıkarmaktır.
Hı hı. Evet. Evet, aslında suikastin gerçekleştirilme şekline dair de belli tartışmalar var. Şimdi siz az önceki konuşmanızda KYB'nin Rojava'yla kurduğu ilişkiye dikkat çektiniz. Ama bu suikast bakımından sanırım KDP'nin rolünü biraz tartışmak gerekiyor diğer taraftan. Nasıl okumak gerekiyor? Bugün KDP'nin kurduğu ilişki, bu suikasttan sonra Rojava ile kurduğu ilişki, Suriye'deki ilişki tarzını nasıl değerlendirmek gerekiyor?
Şimdi bu ilişki tabii ki KDP-KYB ilişkisine biraz tarihsel olarak geriye gidersek işte bir dönem bir Brakoji biçiminde bir iç saldırı, yani iç savaş sürecinde de geçmiş, karşılıklı güvensizliğe dayalı, işte aşiret ilişkilerine ya da aile ilişkilerine dayalı bir yönetim tarzıyla bugüne kadar gelmiştir. Şimdi suikast sonrasında KDP'nin hükümet sözcüsünün yapmış olduğu açıklama, adı Kotyar Adil'dir. Bu açıklama da ilk olarak bu suikastın Mazlum Kobani'ye yönelik yapıldığını açıklamış oldu. Şimdi birinci soru bu. Daha hiç kimse bir şey bilmeden Kotyar Adil'in bu açıklaması neye dayanıyordu? Bunu nasıl söyleyebilirdi? Bu insana tabii ki bazı sorular sorduruyor. Şunu biliyoruz. Başûrê Kürdistan'da KDP ya da Rojava'da KDP güçlerinin istihbari bazı bilgiler Sömürgeci faşist rejime ya da başka güçlere verdiklerini biliyoruz. Ama aynı zamanda bu soru şöyle de olabilir. Sömürgeci faşist rejimin istihbarat örgütü Başûrê Kürdistan'da önemli bir örgütsel ağ oluşturmuştur. Onların kendileri de bunu sağlayabilirler. Ama şunu biliyoruz. KDP Kürt ulusal iradeleşmesi ve kendi kaderini tayin hakkını kendi eline alma sürecinde ulusal kongreye hep mesafeli durdu ve uzak kaldı. Bazı toplantılara katıldı ama hikayeden gerekçelerle bu ulusal kongreyi engellenmiş oldu. Bunun bir boyutu şüphesiz ki KDP yönetiminin, aileye dayalı yönetiminin sömürgeci faşist rejimle kurmuş olduğu iktisadi ve siyasi işbirliğinin derinleşmesidir. Yani bunun kopamaz bir noktaya gelmesidir. Bunu ZAP Metina sürecinde gördük. O süreçte de şeyin yollarını, rejimin, sömürgeci faşist rejimin gerilla alanlarına yollarının açılmasında istihbari bir takım bilgilere kadar bazı yönelimler içerisinde, pratikler içerisine girmiş oldu.
Hı hı. Evet, şimdi bugün gördünüz mü bilmiyorum, Kürdistan Bölgesi Başkan Yardımcısı Kubat Talabani Ankara'da MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la görüştü. MİT Başkanı Hakan Fidan'la görüştü. Buna ilişkin haberler çıktı. Görüşmeye ilişkin elbette ayrıntı yoktu. Hakan Fidan'ın birkaç tane cümlesi verildi. Bu görüşmeyi nasıl yorumlarsınız? Nasıl değerlendirmek lazım?
Şöyle bir şey görünüyor. Kürdistan bölgesinde, Başûrê Kürdistan'da hem Irak'la Başûrê Kürdistan arasındaki çelişkilerde, krizli durumda hem de Başûrê Kürdistan'ın kendi içinde KDP, KYB arasındaki çelişki ve çatışmalarda ABD'de sömürgeci faşist rejim de buna müdahil olmak ve bunları yanına çekme hamleleri içerisine giriyorlar. Yani tabii ki orada nelerin konuşulduğunu bilemeyiz. Herhalde bunlar için biraz bir süreci beklemek gerekiyor. Ama şunu söyleyebiliriz. İki MİTçinin işte Şeyden yakalanması, Gare'de götürülen iki MİTçinin Süleymaniye'de yakalanması, yine düşen helikopterlerin Süleymaniye yakınlarında olması, KYB'nin, Bafel Talabani'nin 2023 Nevroz'una mesaj göndermesi, açıklama yapması, yani ulusal iradeleşme ve Kürdistan'ın dört parçasında Kürt halkının çıkarları ve iradeleşmesi üzerindeki açıklamaları sömürgeci faşist rejimi de KDP'yi de rahatsız etmiştir. Şunu diyebiliriz, önümüzdeki süreçte KYB ile KDP arasındaki bu gerilim bir Brakuji düzeyine yeni de varabilir mi? Yani bir iç çatışma düzeyine yeni de varabilir mi? Bu bugünkü koşullarda zor görünüyor. Birincisi Bafel Talabani'nin işbirliği içerisine girmeye çalıştığı Kürt Özgürlük Hareketi PKK ve Suriye Demokratik Güçlerinin varlığı. İkincisi ABD'li güçlerle bir ilişkilerinin olması, işte ortak bir resim vermeleri bunu zorlayan bir boyuttur. Bunu sömürgeci faşist rejim Türk devleti de görüyor. Bunu KDP'de görüyor. İkincisi Kürt halkı artık bu Brakuji iç savaş çatışmalarında bıktı. Hakikaten hangi gerekçeyle olursa olsun bunun karşısında tepkilerini ifade edecekleri ortada ve oradaki politik özneler de bunu görüyor. Üçüncüsü KDP'nin teşhir olması. KDP son yıllarda özellikle iktisadi anlamda Türk sömürgeci rejimiyle ve diğer emperyalist güçlerle dolarlar üzerinde kurmuş olduğu o iktisadi farklılaşma, toplumun yoksullaşması ve benzeri KDP'nin teşhir olmasını, kitleler üzerindeki etkisinin zayıflığını da gündeme getirebiliyor. Yani bu gerginlik sürer ama bunun Brakuji düzeyine, çatışma düzeyine varması uzak bir olasılıktır. Ne var ki gerek ABD'nin, gerek Rusya'nın, gerekse sömürgeci faşist rejimin bu çelişki ve çatışmalar, bu koşullar içerisindeki bu faaliyetleri, diplomasisi, görüşmeleri de sürecektir.
Hı hı, evet. Evet, benim sormak istediklerim bitti. Eğer eklemek istediğiniz bir şey varsa son cümlelerinizi de alayım.
Şunu söyleyebilirim bir Kürt komünisti olarak, tarihsel ve siyasal anlamda Kürdistan'ın dört parçasında da önemli fırsatlar ortaya çıkmıştır. Kürdistan bu dört parçasının bazılarında bazı mevziler elde etmiştir. Bazı mevziler kaybetmiştir. Örneğin işte Başûrê Kürdistan'da bu kayıpları da söyleyebiliriz. Rojava'da bu kayıpları da söyleyebiliriz. Ama genel olarak Kürdistan'da İran devrimi, İran'daki ayaklanmayla, Kürdistan'ın İran direnişiyle ve yine DAEŞ'e karşı Kürtlerin vermiş olduğu mücadeleyle, başarıyla, kadın özgürlük mücadelesinde bir kadın özgürleşmesinin oluşmasıyla bu önemli fırsatları ulusal bilinç ve ulusal iradeleşme yolunda bütün Kürdistan partilerinin, örgütlerinin bu iradelere saygı duymaları ve bunu bir fırsata çevirmeleri, Kürdistan'ın makus talihini değiştirmeleri yönünde bir sorumluluk içinde olduklarını hatırlatmak isterim.
Evet, özellikle de Türkiye bir seçim sürecindeyken bu da aslında önemli bir yerde duruyor. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız ve soruları yanıtladığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Evet, bugün Özgür Yorum'da konuğumuz DSG Genel Komutanı Mazlum Abdi'ye yönelik suikast üzerinden özellikle Rojava'da devrimci önderlerin, yurtsever, sosyalist, komünist önderlerin hedef alınması, bunların sonuçları ve bu suikastlerle, bu saldırılarla nelerin hedeflendiğini konuştuk. Konuğumuz Marksist teori yazarı Hüseyin Yeter'di. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Yarın Kürdistan ve Türkiye saatiyle saat 20'de, Avrupa saatiyle saat 19'da haberlerle yeniden karşınızda olacağız. İyi akşamlar.